Sallallahu aleyhi ve sellemin arkadaşlarından biri Mus'ab İbni Umeyr, zengin bir ailenin oğlu, en güzel yemekleri yiyen, en güzel elbiseleri giyen, en güzel şeyleri kullanan bir genç, yakışıklı bir genç, muraffah içinde hayat, güzel bir hayat içinde yaşayan bir insan ve İslam'a giriyor ve bütün bu nimetlerden, bu imkanlardan, bu fırsatlardan da mahrum edileceğini biliyor arkadaşlar. Bile bile, bakınız, para derseniz var, servet derseniz var, şöhret derseniz var. Babası çünkü Mekke'nin ileri gelen adamlarındandır. Bu türlü şeylere ihtiyacı yoktur. Yani çıkarcı bir Müslüman değil, menfaatçi bir Müslüman değil, sahtekar bir Müslüman değil. İsmiyle, cismiyle, sözüyle, özüyle gerçek bir şekilde iman eden bir insan. Bütün bunları bırakıyor, Allah'ın dinini tercih ediyor. Allah'ın dinine geliyor. Ve aç kalıyor, susuz kalıyor, çıplak kalıyor ama dinsiz kalmıyor. İmansız kalmıyor. Sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mus'ab ibn Umeyr'i Medine'ye gönderiyor. İslam'ın elçisi olarak, Peygamberimizin sefiri olarak. Niçin gönderiyor? Allah'ın dinini tebliğ etmek için, İslamiyet'i o bölgede yaymak için. Evet, bir sene orada kalıyor. Bir sene orada çalışmasını yürütüyor. Bir sene sonra tekrar Mekke'ye dönüyor. Beraberinde yetmiş insan, bir sene içinde yetmiş insanın İslam'a girmesine vesile olmuştur. yetmiş insanın İslam'a girmesine sebep olmuştur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mus'ab'ı güzel bir şekilde karşılıyor. Tebrik ediyor bu çalışmasından dolayı.